Merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok güzel kıyır kıyır peynirli poğaça yapacağım. Hemen yapımına başlıyorum. Bunun için gerekli olan öncelikle yoğurdumla başlayayım. Yarım çay bardağı yoğurt, yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı sirke, elma sirkesi, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı karbonat. Ben karbonat kullanıyorum. Kabartma tozu da kullanabilirsiniz bir paket. Bir tane yumurtanın sarısını üstüne sürmem için ayıracağım. Diğerini yine poğaçanın içine döküyorum. Ve bunları güzelce önce bir karıştırıyorum. Ben biraz mahlep kullanıyorum. Kullanmayabilirsiniz. Ben seviyorum mahlebin kokusunu poğaçalarda. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar mahlep. Bunları öncelikle güzelce bir çırpıyorum. Şöyle önce bir tatlı kaşığı şeker. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi 115 gram tereyağı, onu ekliyorum. Güzelce önce tereyağımı bir elimle şöyle iyice ezmek istiyorum. Oda ısısında bekletilmiş tereyağı. Ondan sonra yavaş yavaş kontrollü bir şekilde unumu ekleyeceğim. Evet, şöyle unumdan bir parça. Evet, güzel bir hamur oldu. Evet arkadaşlar, hamurumuz bu şekilde olacak. Şu yumuşaklıkta. Bunu şimdi ben 15 dakika dinlendirip ondan sonra poğaçalarımı hazırlayacağım.
Arkadaşlar ben hamurumu 15 dakika dinlendirdikten sonra ceviz büyüklüğünde parçalar alıp bezelerimi hazırladım. Şimdi yapımına geçeceğim. Ben videolarımı fazla uzatmak istemiyorum. O yüzden önceden ayarlayıp size böyle bir örnek olarak da gösteriyorum. Şöyle hemen klasik poğaça şekli. Ben o arada peynirlerimi daha önceden ezdim ve içine dereotu koydum. Koymaya da bilirsiniz. Dereotu, maydanoz ne isterseniz ekleyebilirsiniz. Şöyle bir çatal yardımı ile şöyle güzel bir şekilde veriyorum. Şöyle. Böyle. Şöyle güzel saçaklı bir model oluyor. Ben poğaçalarımı hazırladım. Yumurta sarısına bir kaşık sıvı yağ ekleyip böyle önce onu bir açıyorum yumurta sarısını. Sonra poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Şimdi biraz susam serpiştireceğim üzerine. Biraz da çörek otu.
Tepsim fırına girmesi için hazır. Önceden ısıttığım 180 derecedeki fırınıma veriyorum. Arkadaşlar, peynirli poğaçalarım tam 25 dakikada pişti. Çok güzel görünüyorlar ve mis gibi kokuyorlar. Şimdi servisimi hazırlayacağım. Arkadaşlar, peynirli poğaçalarım nefis oldular. Kıyır kıyır. İçini açıp size göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldular. Kahvem de yanında. Şöyle kahvemle afiyet olsun.